Çin'in yeni yapay zeka uygulaması DeepSeek A B D'ye meydan okuyor. Küresel teknoloji dünyası Çin'in geliştirdiği yeni yapay zeka asistanı DeepSeek'i konuşuyor. iPhone kullanıcıları arasında büyük ilgi gören ve kısa sürede en çok indirilen uygulama arasına giren DeepSeek, sunduğu yenilikçi özelliklerle A B D merkezli yapay zeka asistanlarını geride bırakıyor. Çin'in teknoloji alanındaki yükselişi, DeepSeek'in arkasındaki yapay zeka modeli OpenAI ve Meta gibi devlerle rekabet edebilir seviyede görülüyor. Ünlü yatırımcı Marc Andreessen bu yapay zeka asistanını en etkileyici ve şaşırtıcı buluşlardan birisi olarak nitelendiriyor. Kullanıcılara yanıtlarını oluştururken mantık yürütme sürecini de gösteren uygulama şeffaflığıyla öne çıkıyor. Apple App Store ve Google Play Store'daki kullanıcı yorumları DeepSeek'in sunduğu açıklık ve verimliliği övgüyle karşılıyor. Uygulama A B D'de iPhone'larda en çok indirilen ücretsiz uygulamalar listesinde zirveye yerleşirken Android platformunda da en popüler verimlilik uygulamalarından biri haline geldi. DeepSeek'in kısa sürede yakaladığı bu başarı küresel yapay zeka rekabetinde dengeleri değiştirebilir mi? Yorumlarda buluşalım.